Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün yeni bir video yine karşınızdayız. Bugün e, daha önceden kanalı atladık, açacağız da akıllı saat incelemesi yapmıştık. Bunu kullandık. Yani kutu açılımını yapmıştık. Murat Bey ile beraber buradayız.
Evet.
Şurada şu görmüş olduğunuz abone, abone ol butonuna tıklarsanız seviniriz.
Şurada.
Bir de şu like'ti galiba. Like'larsanız şurada şurada bildirimleri açıp.
Evet. Yorum da yapabilirsiniz bol bol.
Yorum düzgün yapın ama ya şimdi anormal yapmayalım. Elimizden geldiğince biz dediğimiz gibi profesyonel değiliz. Gelip de bu işin ticaretini de yapmıyoruz. Teknik servis hizmetini de yap, vermiyoruz. Sizin gibiyiz. Sadece ne farkımız var? Biz alıyoruz, inceliyoruz, paraya koyuyoruz. Siz almak isterseniz sizin yerinize incelemesini yapmış oluyoruz ve fikrimizi belirtmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olmayı esirgemeyin. Sakalları sizin için bıraktık. Ee, bir tane tıraş makinesi siparişi verdik. Üç bıçaklı.
Ben de tıraş olabilir miyim artık? <laughs>
Olur. Sıkıntı yok, yıkarız. E, su geçirmezmiş. Onun için bekliyoruz ki ürün herhalde yarın kargodan gelecek. Ucuz altmış lira. yetmiş seksen yüz liraya da satılıyor internet sitelerinde. Onun bir tanıtımını yapmak için kaşındırıyor ama baktık üç günlük dört günlük sakal iş yapacak mı yapmayacak mı, onun videosunu çekeceğiz. E belki siz sarmaz izlemezsiniz ama biz gelelim konumuza.
Evet.
Durduralım isterseniz, ön kameraya geçelim Murat Bey.
Yok, şöyle yapacağım direkt.
E, akıllı saatimiz bu. BlitzWolf olarak geçiyor. Kurt muhabbeti. Türkiye'de bu saatin fiyatı dört yüz seksen liraydı. Murat Bey'le beraber baktık. Dolar yükselirse fiyat artabilir.
N on birde gördük değil mi?
N on bir var. İthalatçı, bir de yurt dışından getiren bir şahıs vardı. üç yüz yetmiş lira civarında galiba.
Ama her şekilde ucuza geliyor AliExpress.
AliExpress evet, gümrükte birazcık giydiriyorlar ama olsun. Yani çok giydirmiyorlar, yine hesaplı. Tabii bu verdiğimiz fiyatlar dolara e, kıyas olan fiyatlar. Şimdi biz size fiyat verirken dolar yarın bir gün yükselir. Yani o fiyata ucuza bulamazsanız yani bizi suçlamayın. Onu belirtelim. Şimdi saatin zaten tanıtımını, şey açılış videosu artı e, nereden kaça aldığımızı ve gümrük vergilerini zaten videolarını çekmiştik. Onu kanalda alta linki yaparız, e, görürsünüz.
Bulursunuz.
Şimdi saatimiz bu. Dokunmatik.
Evet. Ne özellikleri var? Bir anlatalım.
Şimdi saatimizin çok bir özelliği aslında yok. E, yok, onları ben zaten öteki videoda anlattım.
Ya da şöyle bir dış tasarımdan başlayalım.
Gerek yok da hani şurada zaten işte tansiyondu, e, kalp atışıydı, işte su vücuttaki şeyleri şeklinde.
Ha. Altta bir ışıklar yanıyor. Onlar ne işe yarıyor? Öyle yapsak çalışmıyor.
Nabız ölçer olayları yok.
Ha, çalıştı.
Şöyle yer ölçmüyor diyor söylediler. Onun testini falan yaparız da. Şimdi biz genel özelliklerimize bakalım. İlk önce saati kullanabilmeniz için
Bu bütün akıllı saatler için geçerli değil mi söylediğiniz? Şu anda anlatacağım.
Bu model için geçerli. Şimdi farklı farklı modellerde farklı özellik olabilir. Mesela şey vardı, Apple Watch altı çıkmış çakma olanlarda ateş ölçüyor diye söyleniyordu. Bunda ateş ölçer özelliği yok. Bu saatle beraber gloryfit uygulamasını kullanacağız.
He, bunu nereden indiriyor? Play Store'da.
Bunu Play Store'dan zaten bu saatin içerisinde barkod okuyucusu var. Onu şey yapınca A P P olarak buna yönlendiriyor zaten. Buna misafir giriş yapabilirsiniz. Ben kayıt olmadım. Şimdi burada ne özelliğimiz var? Burada şunları açmanız gerekiyor bildirimler için. Şimdi bu arama ayarları diyor.
Ben bakayım ne yazıyor.
İlk önce bu arama ayarlarındaki en büyük saçmalıktan bahsedeceğiz.
Evet.
Tıklıyorsunuz.
Evet.
Burada saatin ekran seçenekleri geliyor.
Desenli.
Yani
Seçin bakalım bir tane.
şimdi şunu zaten seçmiştik. Şöyle basılı tutarsak
Tamam.
küçüldü. Saat size gelince şuradan
Ha, ekranı değiştirebiliyoruz o şekilde.
değiştirebiliyorsunuz. beş tane.
İçindeki fonksiyonlar değişiyor mu?
Heh. Yok, hepsi aynı şekilde değişiyor sadece. İşte bazılarında adım sayar olmuyor, bazılarında oluyor, bazılarında tarih saat olmuyor. Sadece saat olarak görebiliyorsunuz. Burada mesela bu şey kapsamlı bir kere tıkladığınızda şey yapıyor. Buraya geldiğimiz zaman da burada kırk dört tane tema vardı. Temanızı kendiniz yani buradan ayarlayıp atabiliyorsunuz. Belki bu ilerleyen zamanlarda güncellenir. Ona göre şey yaparsınız. Şurada kıdem bizim saatin içerisindeki şeyler, temalar.
Hı.
Burada özel aramada şu görmüş olduğunuz temayı rengini görebiliyorsunuz. Değiştirebiliyorsunuz. Buradan resim ekleyip kendi resminizi ya da sevdiğiniz bir şeyin resmini arka plan olarak şöyle yapalım. Albüm. Ayırdan bakalım. Telefonumuzun içerisinde ben daha önceden bir tane şöyle bir motor işareti görmüştüm. Buradan kendiniz büyütüyorsunuz. Mesela bunu seçelim. Crop diyorsunuz, kırk diyorsunuz. Şu şekilde olacak saatin içerisine atmak istersek. Şuradaki yazı karakterlerini de okunur vaziyette
Yani değiştirebiliyorsun.
yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu senkronize et diyelim. Saatimiz normal kendi şeyine döndü. Bu biraz uzun sürecek. Bu esnada biz videoyu durduralım. Arkadaşlar sıkılmasın çünkü daha çok konuşacağız. Evet, şu anda şey yaptı. E, görmüş olduğunuz gibi ekrana geldi.
Ekran eşleşti.
Şimdi bu uygulama üzerinden gidelim, sonra saat üzerine geçeriz. Bu dediğim gibi telefon rehberi arama ayarları aslında saate attığınız e, temayla alakalı. Burada kalp <clears throat> hızı izleme diyor. Açık. Bu devamlı ara ara kendisi. Şu ana sayfaya gelelim. Şurada gösteriyor.
Bu sizin kalp atışınız mı?
Evet, çok hızlıyım.
yüz bir.
Evet. Ara ara kendisi yapıyor. Burada değerler var. Tıkladığınız zaman zaten size gün içerisinde ne yaptığınızı gösteriyor. yetmiş yedi, altmış bir, yüz üç, yüz bir. Bu çok kahve içtiğinden kaynaklanıyor herhalde. E ne kadar doğru o da tabii e, ayrı bir mevzu.
yüz bir çok yüksek bir defa.
Uyku kaybı diyor mesela. Şey, kaydı pardon. Burada da tıkladığınız zaman size iki saat on sekiz dakika derin uyku, dört saat otuz dakika altında da e, az uyuduğumuzu gösteriyor. Ha, bu da ne kadar güvenilir ayrı mevzu. Burada tansiyon, buna zaten inanmıyorum. Şimdi en son yapılan Murat Bey'in tansiyonuydu. Onun testini yaptık. Şu yüz on ikiye yetmiş. Alttakiler de bizim ama biz de normalde ikimiz de yaşlandığımız için artık <laughs> yüksek tansiyon var. on üçlerden aşağı değil. Bunu bir tansiyon aletiyle test edip saatte heh, o şekilde onun için eczaneye gideceksin.
Karşılaştırma yapmak lazım.
Eczanede fotoğraf çekemeyiz de normalde bir yere tansiyon cihazı bulacağız. Öyle test edeceğiz. Evet. Başka çağrı hatırlatma, gelen çağrıları mesaj olarak şey ekranda görebiliyorsunuz. Çağrı engelleme özelliği var sözde. Çağrı reddetme özelliği. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, bir saniye. Telsiz telefonu aktif edelim. Çağrıyı reddediyor biliyorsunuz saatten ama telefondan çalmaya devam ediyor. Bu saçma bir olay. Madem reddedebiliyorsan, telefondan da izin istiyorsan komple reddet. Şimdi telsiz telefonumuzda inşallah numaramız çıkmaz ve görmezsiniz.
Görürseniz arayın.
Yok, aramayın. Hemen kapatacağım zaten. Çıkarsa. Devam ediyor. Ama telefonda titreşim olması güzel. Daha önceki akıllı saatte sadece iki kere titriyordu, bırakıyordu. Bu çağrı geldiği sürece bir titreşim var ama çok kuvvetli bir titreşim değil. İyicene bileğinizi sıkmanız lazım ki kalabalık ortamlarda ya da hareketli ortamlarda yan çekerseniz daha iyi olur. Neden diyeceksiniz? Yanlarda siyahlık olmaya başlıyor böyle dik çekimlerde, bilginiz olsun. Ee, o avantajı var. Gelelim uygulama hatırlatıcısı. Bu uygulama hatırlatıcısı da WhatsApp ayar çekiyorsunuz. Gelelim şuradan. Burada görmüş olduğunuz bildirimleri açıyorsunuz. Burada daha fazla ekle seçeneği var. Hani atıyorum işte WhatsApp sahibinden, Letgo, e, Messenger, Facebook şeklinde. Oradan bu bildirimleri açıyorsunuz. Gelen bildirimleri ekranda okuyabiliyorsunuz. Ama okuyabilmeniz için de affedersiniz, Türkçe'ye ayarladığınız zaman şurada mesajlar kısmına girelim. Şuradan bakalım. Karakterler birbirine o kadar çok giriyor ki zor okunuyor.
Evet. Zaten bu Çin'den geldi değil mi?
Çin'den Türkçe dil desteği biraz dandik. Şurada WhatsApp bildirimleri var. Mesajlar siliniyor. Daha önceden silmiş olduğumuz şeyler WhatsApp'ı.
Bir de bunun süresi var. Biz on saniye ayarladık. İsterseniz işte şarj uzun gitsin diye e, biz kısaltmıştık.
Ne kadar zamanda şarj oluyor?
Siz dur onu kademeli anlatayım isterseniz de bu laftan sonra. Şey, e, şarj uzun gitsin diye biz on saniye getirdik. Siz bunu otuz saniyede yapabilirsiniz. Şimdi bu saati aldığımızda yüzde yirmi beşlerdeydi. E, iki saatte şarj oluyor diye söylendi full şarj. Arkasındaki şarj kısmı manyetik. Onu da şuradan çıkartalım. E, yaklaşık bir buçuk iki saat hızlı şarjda bir saatte şarj olur zaten. E, kullanma süresi yedi gün, on gün diyor. Şarj kısmında bu zaten tanıtımda var da. Bekleme süresi de on beş gün diyor. Bir akıllı saat için bence ideal bir süre.
Hmm.
Öteki Samsung'lar falan üç günde bir şarj ediyorsun diye biliyorum ben. Yani Apple Watch'ları. Tabii kullanan arkadaşlar varsa onlar
Peki onun artısı eksisi var mı?
olamaz. Normalde var.
Yani
Normalde var. Ama mıknatıslı olduğu için ters yapışmıyor. Yani şunun eksisini eksisine getiremiyorsunuz.
hmm.
Eksisini artısını.
Tamam, tek taraftan yapışabiliyor.
Yani tek taraflı manyetik çekiyor.
Mantıklı.
Ona göre hani şey değil, adamlar düşünmüşler. Hani çok zeki bir arkadaşımız ters takarsa saati yakmasınlar diye. Sağ olsunlar. Biz Türk halkıyız, yaparız abi. He, bunu zorlarsan illa tutturmak için yine denk getiremezsin zaten. Eksik kutuplar şey farklı kutuplar birbirini çeker. Aynı kutuplar iter mantığıyla. Şimdi gelelim saatimize. İlk önce uygulamaya. Artık biz de atlayacağız. Şuradan da çıkalım. Burada e, hareket hatırlatıcısı var. Eğer hareketsiz kalırsanız saat sizi uyarıyor. İşte diyorsunuz ki biraz kalkın, poponuz iyicene yağlandı, göbek çıktı. Biraz hareket yapın diye. Akıllı saat alarmı var. Telefonu kuruyorsunuz, saatte de kurabiliyorsunuz. Ona göre saatte titremeye başlıyor, çalıyor. Oradan görebilirsiniz. Şurada ekran aktive etmek için bilekliği kaldır. Şu bahsettiği olay şu. Saatimiz kapalı. Kaldırdık. Geldi.
Hmm.
Tekrar şey yaptık. Bu kafasına göre çalışıyor. Gördüğünüz gibi şu anda yok. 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 Salladık, yok. Dediğim gibi tamamen kafasına göre çalışan bir uygulama. Çok böyle mantıklı, randımanlı değil ama siz onun için şurada yana tuşa basarsınız.
Çalışır.
Üstünde dokunmatik olayı yok. Bu hem iyi hem kötü. Hani saati kapattınız, tıklayalım saat kaç oldu görelim mevzusu yok. Bunda avantajı nedir? Ee, elinizi yıkarken, banyo alırken yukarıdan çekerseniz ee, buraya gelen su bilgilerini beni çekmeyin zaten Murat Bey. Arkadaşlar benim ne yapacak? Akıllı saat tanıtıyoruz, beni tanıtmıyoruz. Şey, e, su geldiği zaman ekran açılıyor. Bu şarj süresini bitirebilir. Uygulama kendi kendine farklı yerlere girebilir. Benim daha önceden S on videomuz vardı. Orada müzik oynatma seçeneği falan vardı. Bunda ben göremedim. E, öyle bir seçenek yok. Burada günlük attığınız e, adım sayısı, yaktığınız kalori şeklinde şey var. E, bildirim var. Bugün epey bir yürümüşüm. Burada kalp saati takalım artık kolumuza. Kolumuzdan devam edelim. Bazı uygulamaları ona göre göstereceğiz.
Bunların metal kayışlı olanları da vardı. Bir de böyle deri görünümlü silikon kayışları olanlar da vardı. Daha takar takmaz doksan dört. doksan beş. Çok heyecanlıyım. Bu şekilde gösteriyor. Dediğim gibi bunun ne kadar doğru olduğu e, tartışılır. Ben bu saati açıp kapadığımda nabız yetmişe düşecek. Yani bu da çok güvenilir bir olay değil. Burada tansiyon ölçme olayı vardı. Bu da pek güvenilir bir olay değil. Bu tansiyon ölçmesi yaklaşık bir yirmi saniye falan kadar sürüyor. Tansiyon ölçtüğü zaman zaten şey yapıyor. Bir titreme yapıyor. Onu hissediyorsunuz kolunuzda. Hala görmedi.
Demek ki tansiyonunuz yok.
Galiba bende tansiyon yok. Evet, ben benim aklımdan geçen aynı fikirdeyiz. on bir buçuk elli. Bu imkansız ötesi bir şey.
yüz on beşe yetmiş diye gösteriyor. Evet.
Burada kandaki oksijen seviyesi. Bunun ne olduğunu ben çözemedim. doksan yedilerde bu. Oksijen seviyem yüksek midir, alçak mıdır? Bugün saatte doksan dokuza çıkmış. Hiç çok oksijenliyim. Sevdiğim bir özellik var. Bugün e, gün biraz yorucu geçti. Saatte su işareti çıktı. Artık susuz kaldın, çok terledin, lütfen su iç muhabbetleri. Burada aktivasyon kısmı var. Nasıl aktivasyon? Bisiklet binme, ip atlama. Atlayan var mıdır bilmiyorum. Şey, masa tenisi, yüzme artı şey normal tenis. Ben badminton şeklinde. Bu menüye girdikten sonra şöyle sağa doğru kaydırdığınızda normal ana menüye dönüyorsunuz. Tekrar döndürdüğünüzde hava durumu. Bu da telefonla eşleştiği zaman telefondaki hava durumunu buraya aktarıyor zaten.
Yani internet üzerinden.
İnternet üzerinden. Yine menüden çıkmak için geri kaydırıyorsunuz. Burada mesajlar kısmı var. Buradan gelen mesajları görebiliyorsunuz. İşte WhatsApp'tı, sahibinden de Letgo'ydu, işte Messenger'dı ya da size telefon atılan normal mesajlar. Yine geri çıkmak için sağa kaydırıyorsunuz. Burada stopwatch, burada kilometre şeklinde bir kere dokunduğunuzda gösteriyor zaten, saymaya başlıyor. Hani bunu spor yaparken ne kadar koştum, ne yaptım, ne ettim ya da ne kadar yürüdüm diye siz kendiniz tutabiliyorsunuz. Tekrar soldan sağa kaydırdığınızda bir üst menüye geçiyorsunuz. Burada telefonu bul özelliği var. Bunu nasıl aktif edeceksiniz? Böyle bastığınız zaman aktif olmuyor. Şurada bir beş saniye basılı tutuyorsunuz.
Ne yazıyor?
Gloryfit akıllı saat seni arıyor. Onu da kapatmak için ya telefondan iptal edeceksiniz.
Telefonu bulman lazım yani.
Tabii. Onu da şöyle yapalım.
Kapat. Bulduktan sonra ya da telefonu kapat konum var. Kapat konumuna geleceksiniz. Burada uyku saati diye göstermiştik size zaten menü üzerinden. Burada setting ayarlar kısmı var. Bunu tıkladığınız zaman saate reset atabiliyorsunuz. Saatin şurada özelliklerini görebiliyorsunuz. Model numarası. Tekrar geri tuşu. Burada saatin parlaklığını açabiliyorsunuz. Üstten basarak şu anda full parlak.
Koyulaştır.
Yok, şeyi düşürdük. Zaten siz ekrandan görürsünüz. Tekrar buradan geri. Burada da saati kapatabiliyorsunuz. Ya da e, ana menüye dönük. Buradan saati basılı tuttuğunuz zaman kapat seçeneği çıkıyor. Çarpı hem, kapatalım saati. Logosu çıkıyor güzel. Açmak istediğiniz zaman da yine bir beş saniye basılı tutuyorsunuz.
Üzerindeki rakamlar ne işe yarıyor?
O görsellik hiçbir şey yaramıyor. Açılması daha hızlı kapanmasından. Bütün tuşu şurada görmüş olduğunuz menü tuşu. Bastığınız zaman açılıyor, bastığınız zaman kapanıyor.
Evet.
Burada başka anlatmak istediğimiz ne olay vardı? Hava durumu. Başka da bir özellik yok. Gelen çağrıları zaten saat üzerinden görebiliyorsunuz. Menü üzerinden başka yapacağınız bir uygulama. Burada ara ara evrensel ayarlar falan diyor. Bilekliği bul özelliği var. Buradan da tıkladığınız zaman uygulama üzerinden
Peki bunun yazılım güncellemesi falan var mı?
var. Ara ara gelir herhalde. S M S hatırlatıcısı açık. Ekranı süresini ayarla. Biz mesela burada beş saniye olarak ayarlamışız. Kaça kadar ayarlayabiliyorsunuz? on saniye, on beş saniye. Hani şarjı uzun şey bitmesin şeklinde en fazla on beş saniye tutabiliyorsunuz. Ortalama dediğim gibi bir hafta on gün kullanabileceği söylendi. Bu benim üçüncü günüm. Yani şu anda şarj durumu dışarıdan keşke gösterselermiş. Pil durumunu gösteriyor. Şuraya yaklaşırsanız.
Evet.
yüzde yirmilerde. Bunu şarj ederken zaten yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş, yüzde yüz olarak gösteriyor e, ekranda. Şey olarak değil, hani yüzde otuz beş, yüzde otuz altı, yüzde otuz yedi ara değer yok. dörde bölmüşler yüzlük birimi. Ona göre yüzde yirmi beşlik kısımdan devam edin diyor. Şurada verileri temizle var. Saate ya da telefondan temizleme işlemi yapabiliyorsunuz. Başka da zaten rahatsız etmeme özelliği var. Bunu açtığınız zaman da şuradan gördüğünüz gibi bileğinizdeki titreşimi kapat diyor. Mesajda hatırlatmayı kapat diyor. Rahatsız etme modunu baş kapatın diyor. Yani telefon geldiği zaman açmayacak, şey yapmayacak şeklinde. Şimdi gelelim olayı bağlamaya.
Evet.
Bu saati biz gümrüklerle beraber iki yüz kırk artı otuz üç, iki yüz yetmiş beş liraya falan almıştık. Buradaki fiyatı dört yüz seksen dokuz liraydı. İthalatçı garantili diye söyledi. Ne kadar garantisi vardır bilemem. Ee, başka bir site yurt dışından getirme ücreti üç yüz elli yedi lira. Kargo artı vergiler hariç diye söylemişti. AliExpress'ten ya da Bangkok'tan sipariş verebilirsiniz. Ee, normal bir bütçeniz varsa gidip Samsung, Huawei, Xiaomi'nin Amazon Fit'ler ya da benzeri saatleri var. Onların fiyatları bin lira civarında, bin beş yüz lira. Apple'ın saatleri iki bin lira civarında. Onlardan alabilirsiniz. Daha havalı olur. Ama benim o kadar bütçem yok derseniz bunu aldığınız takdirde gelen çağrıları görebilirsiniz. Öteki aktivas-, aktive hareketler ya da şeyleri pek güvenmeyin. Tansiyon, mansiyon. O amaçla almayın zaten. İş yapacağını zannetmiyorum. Onlar kandırmacı, standart.
Pusula falan da yok değil mi bunda?
Yok. Onlar G P S özellikle olanlar fiyatları biraz daha pahalı. Hani Çin'deki fiyatları üç yüz elli dört yüz lira civarındaydı. Dolarla artıyor da. Alınabilir mi? Alınır. Marka olarak yani dandik bir marka değil. Bunun kulaklıkları da var Türkiye'de. Böyle akıllı saati var. Bunun farklı versiyonları da var. Bizim bütçemiz buna yetti. Bunu aldık. Bunu da size paylaşmak istedik. E, sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda bizim unuttuğumuz olabilir. E, hatırlatmak amaçlı ya da bizim eksiğimiz olabilir. Tamamlamak amaçlı yorum yapabilirsiniz. Uslubunuzu bozmadan. Şimdilik videomuzun sonuna geliyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Murat Bey.
Hepsi bu kadar.
Yok, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Şuralarda like vardı ya.
Tamam, buralarda.
Yani oralardan bir yerlerden tıklatırsınız.
Şurada. Bakayım nerede? Burada. Şurada.
Görüşmek üzere. Bundan sonraki videomuz e, sakal makinesi olacak. Bakalım.